Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Her salı saat on birde olduğu gibi Borsanın Nabzı programında Uğur Yılmaz'la beraber borsayı konuşacağız. on bin seviyesini geçtik ancak on bin seviyesinde kaldık. on bin seviyesinden sonrasında ne bekliyor Uğur Bey? Hem dolar bazında hem de T L bazında endeksimizde son durum ne? Gelecek vizyonu açısından, bir projeksiyon tutmak açısından Uğur Bey'in yorumları çok önemli. Tecrübelerinden faydalanıyoruz. Sizleri de bekliyoruz bu canlı yayına. YouTube kanalımıza hem MTrader hem MTrader iki uygulamasından bildirimler gelmeye başladı sizlere. Uğur Bey'i yayınımıza alalım. Sonrasında da sohbetimize başlayalım. Uğur Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Uğur Bey, haftaya dün başladık. on bin seviyesi artık geldi. Rekorları gördük. on bin seviyesi uzun zamandır beklenen bir seviyeydi. Peki bundan sonrası için hem dolar bazlı hem de T L bazlı bakacak olursak endeksimizde son durum nedir? Gelecek anlamında ne bekliyorsunuz?
Şimdi e, aslında uzun bir konu bu. E, çok kabaca özetlemeye çalışacağım. Endeks on bini geçti ama e, yan hisseler maalesef on bini geçemedi. Onlar hala sekiz bin endekste kaldılar. E, özellikle İ M K B otuz tabir ettiğimiz ve dayanak varlık tabir ettiğimiz hisseler e, bu endeksin on bini geçişinde lokomotif görevi yaptılar. Bunlar arasında bankalar dahil olmak üzere e, İ M K B otuz hisseleri yükselişte öncü oldular. Buna karşılık e, İ M K B yüz yan tahtalar dediğimiz İ M K B yüz hisseleri yükselemedi. Buraya dönmek üzere e, grafiğimize bir bakalım. E, nereden döndük? Aslına bakarsanız e, on bini e, geçtik. E, sizin de söylediğiniz gibi ve önümüzde e, bir direnç e, teknik olarak yoktu. Boşluk e, var. E, tarihi zirve. Ancak bu T L bazındaydı. Dolar bazında çok önemli bir dirençten döndük. üç yüz yirmi üç dolar endeksin e, döndüğü seviye. Bu seviyeden önce e, takdir edersiniz ki aşağıdan başlayan hareket grafikte, yani e, iki dolar e, küsürden iki nokta ikiden e, üç nokta ikiye kadar bir yükseliş yaşanmış. Dolayısıyla şu anda bir yükselen trend var. O trendin alt bantı iki yüz yetmiş beş dolar, üstü üç yüz yirmi üç dolar olmakla birlikte şu an itibariyle gelen satışları son bir hafta on gün e, İ M K B otuz dahil olmak üzere, İ M K B yüze zaten geliyor.
Buraya gelen satışları e, dolar bazlı e, grafiğe, e, tekniğe uygun olarak e, nitelendirebiliriz. üç yüz yirmi üç dolar çok kolay bir yer değil. üç yüz yirmi üç yüz yirmi üç arasında e, iki tane e, direnç var. Dolayısıyla bu seviyeden gelen satışlarla endeks yönünü aşağı çevirdi. Aşağıda nereye kadar gelebiliriz? Özellikle yakın olarak bakarsak üç yüz on üç dolar pivot seviyesi, üç yüz on üçün altına inmezsek daha iyi olur. Ama şayet ola ki inersek üç yüz beş dolar bir alttaki destek seviyemiz e, dolar bazlı grafikte. Dolar bazlı e, mavi trend line'ı diye takip ediyorsunuz. Endeksin her yükselişinde bu kar realizeleri geliyor. Endeksin e, trend line'ın altında ise e, alımlar geliyor. Şu anda e, bu seviyeden kar satışlarını dolar bazlı bekliyorduk. Ancak yatırımcı, yatırımcı dahi bekliyordu. E, e, yatırımcının elinde yapacak çok fazla bir şey yoktu. Çünkü elindeki hisseler yedi bin sekiz bin endekste kalmıştı. E, İ M K B otuz hisseleri, bankacılık hisseleri ise e, onlar on binin çoktan üzerine gitmişti. Burada bir paradoks yaşandı. Bu paradokstan dolayıdır ki e, yerli yatırımcı özellikle son yükselişte para kazanamadı. İ M K B otuz dışında kaldı yerli yatırımcı. E, tabii istisnalar kaideleri bozmaz. Ama yabancı yatırımcı daha çok İ M K B otuzda pozisyon alıyor ve yabancı yatırımcı burada tabiri caizse çok ciddi para kazandı. E, piyasada çok şey söyleniyor ama şunu e, herkesin bilmesi gerekiyor ki dayanak varlığa hükmedene karşı pozisyon açanların hepsi zarar eder. Yabancı yatırımcının takastaki oranına baktığımız zaman yabancı takas oranı bugün itibariyle otuz dokuz elli beş. Ancak bu e, bankacılık sektöründe veya e, İ M K B otuzdaki birkaç hissede çok daha fazla, bunun iki katı yüzde yetmiş yüzde seksenlere kadar çıkabiliyor. E, dolayısıyla e, dayanak varlığa hükmeden bir yabancı yatırımcı var. E, dayanak varlığın avantajı şu, pay vadelileri e, açık. Dolayısıyla e, yabancı yatırımcı pay vadeliden kazanıyor. E, özellikle de pay vadelide kaldıraç da var. Yani burada etinden sütünden faydalanarak geliyor. E, hem yükselişte yabancı yatırımcı kaldıraçlı olarak İ M K B otuz hisselerinden kazandı. Hem burada e, maalesef kısa pozisyon açan yerli yatırımcıyı e, zarar ettirdi. E, bu yükseliş e, yerli yatırımcının e, genel olarak söylüyorum gene istisnaları e, kaideyi bozmaz kabul edelim. Yerli yatırımcının para kazanamadığı e, bir dönem.
E, aksine e, hatırlayınız, bundan bir iki sene önce e, pandemiden hemen sonra ise e, yan tahtalar çok hızlı hareket ediyordu. E, özellikle İ M K B otuz hisseleri çok revaç görmüyordu. Yabancı yatırımcı ilgisi çok daha azdı ve e, İ M K B yüz hisseleri ve yüz dışındaki hisseler e, parabolik yükselişler sergiliyordu. Ancak bu devir bitti. Bu devirin bitmesini maalesef yerli yatırımcılar tam olarak anlayamadılar. Enflasyoncular İ M K B otuza e, ilgi gösterirler. Çünkü hem İ M K B otuzun likit olması hem de arka kapısı dediğimiz hedge im-, im-, imkanı sunan e, vadeli piyasanın olması ve kaldıracın olması dolayısıyla yatırımcı açısından bulunmaz bir nimetti. Bu periyotta yabancı yatırımcı kazandı. Burada e, yerli yatırımcı e, şikayet edebilir e, ama e, şapkayı da önüne koyup düşünmesi gerekiyor. Şöyle ki geçmiş dönemlerdeki kazançlar İ M K B yüz ve dışındaki e, kazançlar İ M K B otuzla mukayese edilemez ölçüdeydi. Parabolik yükselişler yaşanmıştı. E, tamam, kabul ediyorum. Endeksin sekiz binden özellikle on bin üstüne gelişinde İ M K B otuz hisseleri belki de on iki bin, on üç binlere çıktılar. Bankacılık endeksi çok yüksek prim yaptı. Bütün bunlar yerli yatırımcının elinde olmayan hisseler. Dikkat et, e, ediniz. E, burada parayı e, yerli yatırımcı değil, yabancı yatırımcı kazandığı gibi pay vadelilerinde de yerli yatırımcı maalesef ters pozisyon, kısa pozisyonda kaybetti. E, takasların söylediği bu. E, özetlersek e, bazı dönemler özellikle yabancının aktif olmadığı dönemlerde İ M K B yüz hisseleri e, parabolik yükselişlerle, tabii onu besleyen enflasyon datası da vardı. Şimdi enflasyon e, eskisi gibi e, bir enflasyon yok. E, enflasyonda düşüş beklentileri var. Artı enflasyonun bir de muhasebesi çıktığı için e, İ M K B yüz hisseleriyle e, İ M K B otuz hisseleri çok fazla ayrıştılar. Bunu e, hatırlayınız, geçmiş yayınlarında, e, yayınlarımızda defalarca söyledim. Enflasyon muhasebesini piyasa çok hafife alıyor. Hatta bilmiyor e, ve yeteri kadar önem göstermiyor. E, tabii burada kısa zamanda İ M K B yüz hisselerinde parabolik yükselişten e, çok fazla para kazanmış olan yerli yatırımcıların da bir miktar e, özgüven patlaması e, burada e, etkili oldu. Ama e, sonuç itibariyle gelinen noktada yabancı yatırımcının piyasaya girdiği e, tarihlere bakınız lütfen. O tarihlerden itibaren yabancı yatırımcı ağırlığı İ M K B otuz hisselerine geldi, bankalara geldi ve bu e, hisselerin sadece spotlarına değil, dayanak varlık olan bu hisselerin vadelilerinde de, de yabancı yatırımcı pozisyonları e, e, endeks kontratı dahil olmak üzere e, çok ciddi karlar yazdı. Maalesef yerli yatırımcılar bu e, aradaki e, son e, sekiz bin on bin küsür yükselişini e, kaçırdılar. E, genelde ıska, ıskaladılar diyebiliriz. Ama e, bu e, kolay bir öngörü de değildi. Birkaç sefer biz buradan hatırlattık. Özellikle enflasyon muhasebesinin şirketlere olan e, ilgisinin, parabolik yükselişin enflasyondan beslendiğini, artık böyle olmayacağını e, paylaştık. E, kısa ve orta vade spekülasyondur. Uzun vade her şey aslına döner. Şimdi diyeceksiniz ki soru, e, efendim şimdi o zaman İ M K B otuz çok prim yaptı. Evet, İ M K B otuzun düşmesi, e, İ M K B yüzün yükselmesi veya e, biri e, dururken diğerinin yükselmesi gerekiyor. Yeni normal olması gerekiyor. Evet, evet ama ne zaman? İ M K B otuz kaldıraçlı bir piyasa, dayanak varlık piyasası. Yani burada e, parayı alan e, gittikten sonra çok anlamlı olmuyor ne zaman. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Bu e, dayanak varlık olan, vadelisi, pay vadelisi olan e, İ M K B otuz kontratlarında e, zaman fiyattan önde gider. Evet, e, dolar bazında e, satışın geldiğini e, söyledik. Burada özellikle yabancı yatırımcı kar topladı. Çok da önemli bir yerde kar topladı. Şimdi e, bu gelen satış dolar bazında e, önemli bir dirençten geldi. üç yüz yirmi üç dolar, e, üç yüz yirmi dolar bandından geldi. Altta üç yüz on sekizi pivot kabul edersek üç yüz beşe üç yüz beş dolara kadar aşağı salınımlar sağlıklı kabul edilebilir. üç yüz beşin altında sıkıntı oluşabilir. Orayı izlemek gerekiyor. Ee, buradan T L bazlı grafiklere dönersek e, kendimizi e, teyit ederiz. E, bir anlamda daha da iyi ifade edebiliriz diyelim. E, grafike, e, T L bazlı grafiğe geldik. E, grafikten önce şunu söylemek istiyorum. Artık endeksin çok fazla bir önemi e, hisseye karşı yok. Yani doğru hisse seçenlerin endeksi ne olursa olsun onlar kazanacaklar.
Yani e, endeks sekiz bin, e, yerli yatırımcının hisseleri yükselmemiş. E, yerli yatırımcının hissesini kim yükseltecek? Yabancı yatırımcı gelip yerli yatırımcının İ M K B yüz hissesini almadıktan sonra kim yükseltecek? Herkes alıp kenara e, çekilirse e, yükseltecek kimse gayet tabii olmuyor. Ama burada reel olarak eğer şirketin bir gelecek beklentisi varsa, şirketin şu andaki piyasa değeri iskontoluysa ve saklanan gizli değerler varsa, e, e, çok iyi bir mali tahlille gelecek beklentilerini de ortaya koyarak hisse bazında hala çok kelepir hisseler olduğunu ama bunun yanında da her zaman söylediğim gibi kelepirle balonun yan yana işlem gördüğünü tekrar edelim. Ve İ M K B yüz hissesi, e, İ M K B, e, T L bazında İ M K B grafiğine gelelim. Gördüğünüz gibi, e, T L bazında, e, on bin üç yüz seviyelerinin de çok fazla kaldık. on bin dört yüz seviyelerini geçemedik. Alttaki önemli rakamımız on bin yüz kırk seviyesiydi. on bin yüz kırk seviyesi zamansallıkla on bin iki yüze kadar yükseldi. on bin iki yüz seviyesi de, e, üstünde kalamadığımız, e, sürece aşağı, e, salınım kaçınılmazdı. Şu an itibariyle yukarıda on bin iki yüz iki yüz yirmi seviyesi var. E, öncelikle bunun üzerine atmamız gerekiyor yükselişten bahsetmemiz için. Aşağıda bir birçok desteğimiz var. Sırasıyla söylersek ya, e, destek seviyelerimiz yani dokuz bin dokuz yüz elli, dokuz bin yedi yüz elli, daha öncesinde dokuz bin sekiz yüz var ve en nihayetinde kanal dibi olan dokuz bin beş yüz kırk var. E, bu seviyelerde, e, birkaç tane desteğimiz var ama öncelikle, e, yukarıya da bakarsak, e, on bin yüz kırk seviyesinin yukarı geçilmesi, e, önemli. Daha da önemlisi on bin iki yüz yirmi seviyesinin yukarı geçilmesi ve üstünde kapanışlar gelmesi. Tabii ki burada demin bahsettiğim İ M K B otuz ve İ M K B yüz korelasyonu çok önemli. Ee, endekse de, e, doğrudan etki yapıyor. E, şu an itibariyle, e, hisse bazında bir piyasadayız. Dolayısıyla endeks bazında bir piyasada değiliz. Endeks bazı çok önemli olmuyor ama biz gene de endeksi şöyle bilmemizde fayda var. on bin iki yüz üstü, on bin iki yüz yirmi üstü çok daha iyi bir piyasa. on bin iki yüz yirminin altı biraz daha zayıf piyasa. on bin yüz kırk, on bin yüz ellinin altı ise zayıf piyasa olarak değerlendirebiliriz.
Bu endeks bazında ama hisse bazında e, yıl sonu bilançolar gelmeden üç aylık bilançolar geliyor. İyisiyle kötüsüyle e, enflasyon muhasebesiyle gelen bilançolar var. E, bu bilançoları e, iyi tahlil etmek gerekiyor. E, son e, otuz bir on iki iki bin yirmi üç bilançolarında iyi tahlil edenler, enflasyon muhasebesine göre iyi gelecek şirketleri e, tercih edenler, e, bulanlar e, para kazandılar. E, ama o bir seferlikti. Oradaki olay e, şirketin e, yatırıma gitmesi ve bunu da öz kaynaklarıyla değil, e, dış finansmanla sağlaması ve finansman gideri yazmasıydı. Bu şirketleri bulanlar para yaptılar. Şimdi bundan sonraki enflasyon muhasebesinde bu etki azalarak devam edecek. E, tabii ki şirket şirket, sek-, bakınız sektör sektör dahi demiyorum, şirket şirket izlemek gerekiyor. Çünkü sermaye tezitleri gelecek, bedelliler, bedelsizler. Dolayısıyla hisse bazlı piyasa bir süre e, öne çıkacak. E, burada hisseyi bulanların özellikle e, para yapacağını düşünüyorum. Endeks bazına gayet tabii bakacağız ama hisse özelinde özellikle e, yatırımcıların çok daha dikkatli olmalarını öneriyorum.
Uğur Bey, çok teşekkür ediyoruz bu güzel yorumlarınız için. Hem dolar bazlı hem de T L bazlı endeks yorumlarını aldık Uğur Bey'den. Güzel bir projeksiyon anlattı bizlere aslında. Hem gelecek adına da güzel bir fikir verdi izleyenlerimiz için. E, yayınımızın da burada sonuna gelmiş olduk. Hafta içi neredeyse her gün canlı yayınlarla sizlerin karşısında oluyoruz. Her salı on birde de Uğur Yılmaz'la Borsanın Nabzı programında sizlerle beraber olmaya devam ediyoruz diyelim. Bizler haftaya salı saat on birde yeniden Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalında sizlerle beraber olacağız. Bizleri sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi unutmayın. Özellikle şu an izlediğiniz, takip ettiğiniz YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız diyelim. Haftaya salı saat on birde tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalınız.